Yasemin Hanım'la konuşmaya devam ediyoruz. Uzman dil ve konuşma terapisti. Şimdi televizyon ve diğer teknolojik aletler bütün ailelerin merak ettiği, bazılarının bildiği ama bilenlerin de bilmeyenlerin de maalesef çok iyi uygulayamadığı bir durum.
Ama uygulayamadı.
Bu aletlerle yaşam çocuklarda konuşma geriliğine yol açar mı?
Kesinlikle. Kesinlikle konuşma ve diğer gelişim alanlarda da geriliklere sebep oldu. Artık bilimsel araştırmalarla ispatlandı. Hatta bununla ilgili en son İngiltere'de Pediatri Enstitüsü'nün bir çalışması var. 0-3 yaşta günde yarım saat ekrana maruz kalan çocuklarda konuşma gecikmesi %50 risk faktörü artıyor.
Ya.
Aynı zamanda yine Amerika'da bir çalışma var. Çok 11 bin çocukta yapılan bir çalışma. Beyin zarını inceltti ekranın. Bunlar bize gösteriyor ki kesinlikle televizyon, tablet, telefon konuşma gecikmesine neden oluyor. Hatta biz bununla ilgili bir slogan bile geliştirdik. 3T'den uzak duruyoruz. Televizyon, tablet, telefon. 3A'ya yaklaşıyoruz. Aile.
Telefonda içindeki aplikasyonlar sebebiyle, yoksa telefonla iletişimde problem yok.
Yok, o oyunlar falan tabii ki.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani şöyle, bu çok kritik. Ben çocuklarda bunu fark ediyorum. O video dünyasına girdiklerinde
Etkileşim, iletişim, sosyal çevreden kopuyorlar tamamen.
ya çıkamıyorlar hocam içinden ya. Ta kilitleniyor. Etrafındaki her şey. Peki mesela çocuk yemek yiyor. Yemek yerken önüne konulur mu?
Hiçbir şey.